Paşa'yı anlatsalardı, onun yaptığı kahramanlıkları anlatsalardı bu millette bir ruh oluşacak. Biz işte Kut'ül Amare'yi bilseydik, onların, o askerlerin hangi aşkla savaştığını bilseydik büyük bir ruh oluşacaktı. Biz Çanakkale'yi daha yakından tanısaydık büyük bir ruh oluşacaktı. Yani oradaki askerlerden sirayet eden, aslında anlatmamalarının, anlatılmamasının, belki de unutturulmaya çalışmasının en önemli sebebi oradan gelen o ruh sirayetinin bugüne yansımasını önlemek. Yani bilmesinler, öğrenmesinler ki bugün aynı ruhla onlara karşı mücadele, yani karşı mücadele ederken bir düşman oluşturmak için bunu söylemiyorum. Şimdi görüyorsunuz dünyanın, şimdi konudan konuya geçiyoruz ama bakın dünyanın her yerine. Dünyanın her yerinde Müslümanlar ölüyor değil mi? Irak, Suriye, Filistin, Lübnan, aklınıza gelebilecek bütün İslam coğrafyasında hep Müslümanlar üzerine ne var? Bir baskı var ve Müslümanlar ölüyor, çocuklar ölüyor, bebekler ölüyor. E altı yüz yıl boyunca ama bunun aksine dünyaya adaletle hükmeden bir Osmanlı görüyoruz. Nasıl bir Osmanlı görüyoruz? İşte böyle büyük kahramanların, Gazi Osman Paşa gibi büyük kahramanların, değil mi? Yazdığı destanlarla dünyaya bir adalet götüren, hoşgörü götüren, kimseyi inancından, ibadetinden, yaşam tarzından dolayı yargılamadan herkese eşit davranan bir medeniyet görüyoruz. İşte bu medeniyetin oluşması da böyle büyük kahramanlarla oluyor. Yani işte bir kişi, iki kişi değil. Bakın bugün tarihe baktığınız zaman yüzlerce kahraman görüyorsunuz. Bu kahramanlar boşu boşuna, yani Gazi Osman Paşa bugün Rus komutan gidip kılıcını alması gerekirken almıyorsa orada büyük bir kahramanlık var. Düşman bile, düşman bile sana ne yapıyor? Saygı duyuyor. Kılıcını almıyor. Yani seni yenik bir komutan olarak kabul etmiyor. Niye? yüz kırk beş gün boyunca öyle bir savaşmışsın ki Plevne'de düşman bile senin savaşmana hayran kalmış. Öyle savaşmışsın. Çünkü bizim medeniyetimizde, İslam medeniyetinde savaşın bile bir neyi var? Hukuku var. Onlar o güne kadar savaş hukuku görmemişler. Bakın bugün dünyanın her yerine savaş hukuku var mı? Gaz bombaları atıyorlar, zehir atıyorlar, çocukları öldürüyorlar, kadınlara saldırıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Ama bizim komutanlarımız bunu yapmamış. Niye? Bizim dinimiz, bizim inancımız, bizim medeniyetimiz buna müsaade etmiyor. Karşıdaki düşman da bunu görünce şaşırıyor. Ya böyle de savaşılır mı? Böyle savaşılırken de böyle galibiyet kazanılır mı? Yani böyle bir destan yazılır mı diye şaşırıyor. İşte mesele o destanı bugün yazabilmekte. Bugün yazmak da işte sizin elinizde. Yani siz eğer kendinizi onlardan aldığınız o emaneti taşıyacak, bize bu insanlar canlarıyla, kanlarıyla bu toprakları, bu bayrağı bize emanet ettiler. Biz de bu emaneti yere düşürmemek için hem ders noktasında olsun iyi çalışacağız, güzel yerlere geleceğiz ve bize karşı o gün silahla